Selamlar dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Neden bu kadar karanlık çıkıyor anlayamadım. Şu an, ay bir dakika. Arkadaşımı almaya geldim. Kardelen'le buluşacağız. Kardelen'le daha görüşemediniz. Belki bugün görürsünüz. Onu almaya geldim. Uzun zamandır araba kullanmıyordum tek başıma. Ben bugün arabayla çıktım. Bakalım nasıl olacak. Ay çok heyecanlıyım. Yani unutmamışım çok fazla. Ay geldi.
Hello.
Merhabalar efendim.
Ne yapıyorsun?
Vlog çekiyoruz.
Ben de diyorum arkadan böyle gözüksün.
<laughs> Evet.
Ne yapıyorsun?
İyiyim kuşum sen. Oh, görüşürüz. Evet Kardelen bu.
Merhaba. Beni nasıl görmediler önceden?
Merhaba. Evet ya. Diyorum ki bayağıdır araba kullanmıyordum. Bayağıdır ben araba kullanmıyordum.
Ha, doğru.
Seni almaya geldim ilk defa. Şimdi gideceğiz. Çok heyecanlıyım. Ama uzak yani, boş yollardan gideceğim ben. O yüzden yukarı çıkıp sahilden mi gidelim, yukarıdan mı gidelim?
Sahilden gideriz ya.
Neyse biz çözüp bir şey yapacağız. Bay bay. Selam, şimdi geldik. Yani neyse alt yazı eklerim buraya. Geldik şimdi. Çok tatlı bir yer. Kardelen internetten bulmuştu bize. Bakalım nasıl bir yermiş. Kamerayı şuraya koyarım. Bizi çeker. Ses çok yüksek olduğu için çok konuşamayacağım. Kahvelerimizi falan içtik, tatlılarımızı yedik. Üst kat daha çok böyle ders çalışma alanı olarak tasarlanmış. Yanlış anlamadıysam bence çok güzel. Şunlar falan mesela şeymiş. Kabartma, yani kendileri yapmış bunları, buraları falan böyle. Yani duvar kağıdı gibi görünüyor ama değil. Bence tasarım falan çok güzel buranın. Mersin'deyseniz gelin. Kahveleri de böyle genelde bir yerde içtiğimizde falan böyle, yani güzel olmayan bir kahve vardır ya böyle ekşi. Asla ondan değil. Çok güzeldi. Tatlıları falan da çok güzel ve sürekli tatları değişiyormuş anladığım kadarıyla. Biz geldiğimizde olan tatlar mesela sonradan bitti. Yenilerini eklediler. O yüzden güzeldi. Arkadaşlar uzun zamandan sonra araba sürüyorum.
Evet. Tam da trafik saati ama
Ay evet, tam 5 gibi değil mi? Şu an saat kaç?
5.30.
Süper. Mersin'de ben 3 sene öncesine kadar çok trafik olduğunu hatırlamıyorum.
Evet, artık var her saat.
Ama artık trafik var maalesef.
Evet, kamera düşer büyük ihtimal, o yüzden sizi kapatıyorum. Selam dostlarım. Şimdi bugün Molly'yi kısırlaştırmaya gidiyoruz. Geçenlerde bir gittik. Ama kan değerleri düşük olduğu için yaptıramadık. Bugün tekrar kan değerlerine bakılacak. Bir hafta böyle iğne şurup tedavisi gördük. Umarım kan değerleri yükselmiştir. Kısırlaştıracağız. Sonra Molly'yi bırakınca Çağla'yla buluşmaya gideceğim. Veterinere geldik. Molly artık <laughs> iğne olmaya geldiği için sürekli içeri girdiğimiz anda hırlamaya falan başlıyor. Tıslıyor falan, pati falan atıyor. Gerçek bir kedi gibi artık <laughs> Molly. Molly koş. Çok şükür Molly'nin kan değerleri düzelmiş bu arada. 2 katına falan çıkmış. Çok sevindik o yönden. Ama ameliyata alacaklar, o kadar üzüldüm ki. Yani kötü hissettim. Şimdi annemi eve bırakacağım. Sonra Çağla'yı alacağım. Kahve içeceğiz. Bakalım öyle, umarım ameliyatımızı da sağ salim atlatırız. Sonrasında geçmiş olur öyle. Şimdi ben yola çıkayım. Büyük ihtimal Çağla'nın yanına falan gittiğimizde görüşürüz sizle. Çağla'yla buluştuk. Şimdi kafeye geldik. Ay boş değil mi? Ben konuşuyorum. Ay yukarısı ne güzelmiş Çağla. Dur bakalım azıcık size dışarıyı da göstereyim. Burası üst katı bu arada. Tersten çekeyim, çok karanlık oluyor. Güzel değil mi?
Çok güzel.
Değil mi? Arkadaşlar Çağla'yı konuşmaya ikna edemedik. <laughs> Ama dedi ki uzaktan çekebilirsin dedi. Sizi şuraya koyacağım. Buraya. Aslında dışarısı çok güzel ama çok sıcak yani. Mersin maalesef içerisi klimalı olunca içeriye oturalım dedik. Tatlımızı söyledik, kahvemizi söyledik. Burada cold brew'lu bir şey. Tam adını bilmiyorum, anlamadım. O bir tek burada yapıyormuş Mersin'de. Başka bir yerde yapılıyor mu hiç bilmiyorum. Ondan söyledik, merak ettik. Bakalım bakalım, bekliyoruz. Geldiğinde o zaman sizi oraya koyarım. Çekelim, biz de sohbet ederiz sonrasında. Arkadaşlar kahvemiz bu. Cold brew'un daha köpüklüsü dedi değil mi? Yanlış anlamadıysam daha köpüklüsüymüş. Onu söyledik. Çağlacığım San Sebastian çok seviyormuş. Ondan söyledik. Ve ben normalde böyle çok tatlıcı bir insan değilim biliyor musun? Mersin'e geldiğimden beri tatlı yiyorum. Daha çok yemekçiyim ben. Ama annemler evde yemek yaptığı için artık. Çok aynen öyle.
Yemeğe doydun sen.
Şimdi sizi buraya koyalım. Dostlarım sizi koyuyorum ama arkada da pencere olduğu için karanlık çıkıyoruz. O yüzden biraz karanlık izleyeceksiniz bizi. Ama çok da takacağınızı zannetmiyorum.
Dostlarım, şimdi Çağla'yı bıraktım evine. Bizim eve gidiyorum. Molly ameliyattan çıkmış ve çok güzel geçmiş ameliyatı. Çok sevindim. 5 gibi falan onu almaya gideceğiz. Şimdi eve gidiyorum. Saat 1'i çeyrek geçiyor. 2 gibi falan Selen'i alacağız. Öyle. Kamerayı koyacak yer varmış aslında. Böyle arkadaşım falan geldiğinde böyle arabada şarkı söyleme falan mı yapsak? Duracak mı bilmiyorum. Düşer büyük ihtimalle. Onu sabitleyecek bir yer bulursam o tarz bir şey yapabilirim. Öyle şimdi eve gidiyorum. Araba sürmeyi de özlemişim. Ay yandı yeşil. Bye. Selamlar dostlarım. Şimdi videonun editini tamamladım ben. Videomun editi bitti şimdi. Çok uzun bir video olmamış. Mersin'deyken böyle bir türlü düzenimi oturtamadım. Hani yani video çekme düzenimi oturtamadım. Evde olunca ev bir de hani tek değilim. Yani annem var, Selen var, babaannem geldi yanımıza, babaannem var, babam var. O yüzden böyle hani çok bir sürekli kamerayı açıp bir yerde konuşamıyorum. O yüzden böyle düzenimi oturtamadım ama oturtacağım düşünüyorum yavaş yavaş. Molly'yi kısırlaştırdım. Aslında geçen hafta kısırlaştıracaktık. Geçen hafta götürdüğümüzde işte kan testi yapılıyor öncesinde. Kan testi yapıldığında bir değeri böyle beyaz kanla alakalı bir değeri düşük çıktı. Onda da şey diyebiliyorum işte kesik olduğunda kanamayı durduramıyorlar diyebiliyorum. O yüzden dediler ki bir hafta işte iğne ve şurup tedavisi yapalım. İşte 3 kere iğne oldu. Bir tane şurup verdiler, bir tane de multivitamin verdiler. Onları kullandık. İğnelerini yaptırdık. Daha sonrasında işte dün götürdük. Dün gittiğimizde işte tekrar değerlerine bakıldı. Güzel çıktı değerleri. Dediler ki şuruba devam edelim. Kısırlaştırmayı da yapabiliriz dediler. O yüzden Molly kuşumu kısırlaştırmaya bıraktım. Biraz içim buruktu açıkçası, korkuyordum da. Çünkü Molly minyon bir kedi yani. Veterinere de ilk tarttığında ve gördüğünde dedi ki ne kadar minik bir kedi dedi. Videolarda falan böyle biraz büyük çıkıyor bence. Ama böyle 2,5 kilo, 2,600, 2,700 ağırlığında olan bir bebiş aslında. O yüzden korkuyordum hani ne olur ne olmaz gibisinden. İşte dedim ki lütfen beni işte ameliyattan çıkınca direkt arar mısınız falan. Tabii ki dediler. Ameliyata bıraktık Molly'yi. Daha sonrasında annemi eve bıraktım. Sonra Çağla'yı aldım, kafeye gittik. Daha kahvelerimizi içmeye yeni başladığımızda veterinerden aradılar. İşte dediler ki hani Molly çıktı ameliyattan, çok iyi. Hani şey yapmanıza gerek yok, içiniz rahatlasın gibisinden. O yüzden çok mutluydum. 5 gibi falan gelip alabilirsiniz dediler. 4-5 gibi. Tamam dedim. Sonra işte Çağla'yla görüştük. Gördünüz zaten o kısımları. Gittim Molly kuşumu aldım. Yani Molly de iyi bu arada. Dün eve geldiğimde çekecektim ama işte hani biraz Molly ile ilgilenmekten çekemedim. İlk geldiğinde şey yapıyordu böyle işte yalpalaya yalpalaya falan yürüyor. Korktuk hani annem falan bayağı üzüldü. Dün gece bu arada full yatağında yattı. Normalde böyle gezerdi ortalıkta. Hani gezdi biraz ama gerçekten yatağında uyumuş tüm gece. Sabah uyandığımda hala uyuyordu yatağında falan. Dedim o zaman baya böyle ne diyeyim, yorgun mu diyeyim artık, halsiz mi diyeyim öyle. Ama gayet iyi. Bakın. Molly kuş. Annesinin bal lokumu.
Prensesim. Güzel kuşum benim. Dün o kadar halsiz olmasına rağmen işte böyle yavaş yavaş hani işte mesela ilk başta koridora yattı. Sonra ellemedik, yatağına yatıracaktım. Ellemeyeyim dedim, hani canını falan acıtırım diye korktum. Ameliyat yerinde görmemiştim daha. Sonra baktım benim olduğum odanın kapısına doğru geldi. Orada yattı biraz. Sonra böyle biraz daha içeri geldi, orada yattı. Sonra ayağa kalktım, yanına gittim. Akşam 8'e kadar da yemek yememesi gerekiyor. Bir gün önce de 12'den itibaren yemiyor. Yani bayağı aç hayvan. Neredeyse 24 saat olacak. Ondan sonra işte yanına gittim. Böyle konuşuyorum falan. Direkt böyle bacağımı sürtünmeye çalıştı. Ay dedim. Çok kötü hissetmiştim dün, böyle çok salak salaktı falan. Sonra kendine geldikçe rahatladım bayağı. Dün bu arada direkt hani yatağın üstüne çıkmaya başladı, işte masaların sandalyelerine falan çıkmaya başladı. O yüzden hani iyi olduğunu anladım. Bugün sabah da iyiydi. Herhangi bir böyle çok bir ağrısının olduğunu falan düşünmüyorum. Zaten antibiyotik verdi doktoru. Onu da içirdim bugün. Şurubunu da içirdim bağışıklığını güçlendirmesi için. Öyle şimdi şeyden dolayı kapı kapalı. Annem yerleri siliyor, Molly mikrop kapmasın dedik, her gün silelim yerleri dedik. O yüzden hani bir tık deterjanlı olduğu için falan da işte kuruyana kadar gitmesin, oralarda dolaşmasın diye düşündük. Ben şimdi editimi tamamlayayım. Aslında dün atacaktım videoyu. Ama hani Molly'den dolayı edit yapmadım yani, hani Molly ile ilgilendim dün akşam. O yüzden yapamadım. Bugün atayım diye düşündüm. Cumartesi günü de Selen'le yemekleri biz yapalım dedik evde. Selen böyle kızarmış tavuk yapmak istiyormuş. Onu yapacak. Ben de dedim ki yanına bay köri soslu makarna falan yapayım dedim. Onu yapacağım. Kardeşimle yemek yapıyoruz tarzı bir video çekmeyi düşünüyorum. Söz vermiyorum ama düşünüyorum. Eğer yaparsak pazar günü onu yayınlamış olurum zaten. Böyle bir de aklınıza gelen şeyler varsa, atıyorum soru cevap yapmamı istiyorsanız sorularınız varsa yazabilirsiniz. Veya işte fikriniz varsa hani işte böyle bir video çekebilirsin, böyle bir video çekebilirsin diye önerileriniz varsa onlara da açığım. Çünkü dediğim gibi hani evde tek olmadığım için böyle evin içerisinde çok fazla video çekemiyorum. Ama düzene oturtacağım, inanıyorum yani buna. O zaman daha fazla uzatmayayım. Umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.